Evet sevgili çocuklar, Allahu Teala yeryüzünde kışın bütün tabiatı, bitkileri ne yapıyor? Dinlendirmeye alıyor. Yapraklar dökülüyor, ağaçların kuruyor, meyveleri falan bitiyor, sonbahar oluyor. Ondan sonra bahar geldiği zaman tekrar bir uyanma, o uykudan uyanıyor gibi tabiat, NATO dedikleri, Almanlar NATO mu diyorlar ona?
Evet.
Yani tabiat diyoruz biz Türkçesine. Ne yapıyorlar?
Açıyorlar.
Açıyorlar. Bak yavaş yavaş yerde görüyor musunuz? Papatyalar açıyor, çiçekler açıyor böyle.
Çimenler de açıyor. Her yer burası çamur.
Orada ağaçlar var. Bakın şu arkada mesela ağaçlar var.
Beyaz çiçekleri görüyor musun? Ve mesela
Bazı ağaçlar artık çiçek açmaya başlamış. Meyve verecekler. İnsanlar için Allahu Teala bunların hepsini niçin yaratmış?
insanlar için.
Biz insanlar için yaratmış. Dünyada, kainatta, yani bütün galakside, evrende her şey kimin için yaratılmış? Bizim için yaratılmış. İnsan değerli bir varlıktır ve Cenab-ı Hak bütün her şeyi, hayvanları, bitkileri insanın emrine vermiştir. Fakat bizden ne istiyor bilen var mı? Bizden bir şey istiyor bunun karşılığında. Ne istiyor Esma Nur?
Onun dediklerini, yani onun bize verdiği görevleri yani yerine getirmek.
Yerine getirmek. Mesela biz onlara ne diyoruz dini literatürde?
Mesela
İbadet diyoruz değil mi? Yani her kulun, her Müslümanın yapması gereken görevlere biz ne diyoruz?
İbadet.
İbadetler var. Mesela en başta bu ibadetler hangileri? Bir örnek verecek var mı? Evet Eliza.
Oruç tutmak.
Mesela Ramazan geliyor değil mi? Bir hafta kaldı. Oruç tutmak bir ibadet, görev. Eğer Allahu Teala diyor ki ben size diyor sağlık nimeti verdiysem diyor bir ay diyor benim rızam için oruç tutacaksınız diyor.
Evet.
Tabii onun başka hikmetleri de var. Başka Zehra ibadetlerden örnek namaz.
Namaz kılmak. Namaz kılmak.
Aslında namaz daha büyük bir ibadet değil mi? Namaz günde 5 kere ama oruç senede bir kere. Namaza her gün borcumuz var. Yani Allahu Teala'ya ibadet etmek toplu halde meleklerin ibadeti olduğu söyleniyor namaz. Başka hangi ibadet var? Örnek verecek var mı? Esma Nur?
Kur'an.
Kur'an okumak. Kur'an okumak da bir ibadet. İbadet dediğimiz zaman yani direkt Allah'a yapılan ibadet var. Bir de Allahu Teala bizim mesela diyor ki hayvanlara diyor değil mi? Şefkat gösterin. Hayvanlara acıyın. Hayvanlara dahi yem vermek, beslemek, onlara bakmak dahi ibadet. Hatta şu bitkileri dahi Şu bir ağaç fidanı dikmek dahi bir ibadet.
Ağaç da bir şey nefes alıp veriyor.
Tabii o da bir canlı. Yani tabii hem oksijen veriyor hem değil mi?
Bir de secde ediyorlar bazen.
Secde ettiğini de Rahman suresinde Bismillah ve necmü ve şeceru neydi?
Ve şeceru.
Söyleyin. Ve necmü ve şeceru, bak ve necmü yıldızlar ve şeceru
Üstüne böcek var.
Yıldızlar böyle dönüyor.
ağaçlar ne yapıyor? Secde ederler diyor.
Secde ediyor böyle rüzgar.
Sallanınca da onların secdesi olduğunu biz Kur'an-ı Kerim'deki Rahman suresinde o topluca koro halinde ezberlemiştik. İnşallah unutmayacağız. Bunları ömür boyu hatırlayacağız. Yani kainattaki gördüğümüz görmediğimiz her şey aslında Allah'a olan görevini yerine getiriyor. İnsan niye getirmesin ki? Değil mi? Bizler niye getirmeyeceğiz ki? Biz insanız. Allah her şeyi bize daha iyisini vermiş. O zaman biz de namazımızı, orucumuzu, üzerimize düşen görevlerimizi ne yapacağız?
Yapmak zorundayız.
Zorunda değil de görevimiz insan olarak, yani bize bir hediye veren olursa ne yapıyoruz?
Onu dinleyelim.
Bize biri hediye verse ne deriz?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Peki Allah bize bak neler vermiş.
Allah'a da
Ona teşekkür nasıl olur?
onun istediklerini yaparak.
Namaz.
Onun emirlerini yerine getirmek, yasaklarından da kaçmak. Mesela yasaklar neler? O da bizim faydamıza olan. Yasaklara da birkaç örnek verelim bu dersimizde sizinle. Evet Esma. Mesela ne yasak? İnsan Müslüman olarak ne yapmaması daha güzeldir? Yapmaması gerekir.
Yalan
Yalan söyleme. En baştan Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor.
Esma. Kopya çektim. Ben söyleyecek.
Evet tamam, sen de başkasını söylersin. Esma Nur, ne var başka yasaklardan?
Kumar oynamak.
Kumar oynamak. Bunların hepsi bize zararlı olan şeyler. Eliza?
Sigara içmek.
Sigara içmek sağlığımıza zararlı. Evet.
Alkol içmek.
Hasan? He?
Alkol.
Alkol kullanmak azı da çoğu da haram. Yani yasak. Bizim ne yapıyor? Hem aklımıza zarar hem kesemize zarar. Evet Muhammed Fethi?
Arabada telefon kullanmak yasak.
Kemer takmamak yasak. O devletle alakalı yasak ama Allah diyor ki onlara da uyacaksınız.
Kemer tak.
Trafik kurallarına uymak da Müslümanın görevi bir insan olarak.
Çok önemli bir
Alim sen ne diyorsun? Ne var yasaklardan?
İçki içmemek.
İçkiyi söyledik, alkol mesela. Başka Eliza?
Buz yememek.
Ha, domuz eti yememek.
Herkes çalıyor
En büyük,
Aa ne?
hocam.
en büyük haram domuz eti değil mi? Müslümanlara yasak. Başka anne babamıza üf bile dememek. Yani anne babalara saygısı, büyüklerimize saygısızlık yapmak yasak. Hayvanlara eziyet yapmak yasak.
Değil mi? Pis gezmek, temiz olmamak yasak.
Yasak.
Hep görüyor musunuz?
Ama fakirlerin evisi yok.
Fakirlerin hakkını yemek, mesela yetimin, Pelin'in dediği gibi yetimin hakkını yemek, fakirin hakkını yemek nedir? Yasak. En büyük günahlardan değil mi? Evet, demek ki
Ama hocam biliyor musun, ama fakirler hem de onların evi yok yani.
işte onlara bakacağız. Zekat diyoruz değil mi? Sadaka, almozun. Almozun ne demek? Zekat vermek demek, sadaka vermek demek. Ramazan'da değil sadece. Her zaman değil mi? Zekat, sadakayı devamlı verecek. Müslüman her zaman bir fakir görse hemen ona yardıma koşacak. Komşuya yardım etmek. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor, değil mi? Evet. Ne diyeceksin?
Açık giymemek.
Örtü kurallarına uymak. Mesela kadınların olsun, erkeklerin olsun belli, yani insana yakışır vaziyette örtülü gezilmesi de Allah'ın bir emri.
Buraya kadar etekler giyemezler.
Yani kızların başörtüsü belli bir yaştan sonra değil mi?
7 yaşından, 7 yaşından.
Akıl baliğ olduktan sonra kadınların, kızlarımızın, genç kızlarımızın ona uyması gerekiyor. Erkeklerin de böyle ona göre kıyafette olması gerekiyor. Başka Esma?
Ve insan öldürmemek.
Cinayet işleme, adam öldürmek, kişiyi öldürmek, bütün insanları öldürmek gibidir.
Kötü.
Bir kişiyi diriltmek, sağlığına kavuşturmak, bütün insanları yaşatmak gibi sevaptır. Değil mi Esma Hanım?
Evet hocam.
Evet, başka ne diyeceksin?
Küfür etmemek.
Ha, birbirimize konuşurken kötü söz söylememek, küfretmemek.
Oha, ben buldum. Söyleyeceğim.
Güzel konuşacağız, tatlı konuşacağız, yumuşak konuşacağız değil mi?
Annem geldi.
Birbirimizle nasıl konuşacağız? Güzel güzel.
Yumuşak güzel.
Evet Alim.
Dövme yaptım.
Bak, dövme yaptırmamak dedi. O da önemli. Yani Müslümanın kıyafeti, değil mi? Tarzı, tıraşı, kadınlarımızın, kızlarımızın kendine göre bir ayrı bir giyim kuşam tarzı vardır. Müslüman tipinden belli olur yani. Olmalıdır yani. Bunlara da Avrupa'da yaşıyoruz. Çok dikkat edeceğiz. Başka?
Mesela bazı insanlar
İnsanların bazı insanların eşyalarını çalmak.
Ha, hırsızlık yapmamak. O da büyük bir günah. Parasını çalmak da öyle. Hakkını gasp etmek. Mesela kırmızı ışıkta durmamak. Değil, başkasının park yerini, arabasını park etmek değil mi? Yani bunların hep, veya bir markette bir sıra bekliyorsun değil mi? Kuyruk var.
ama hepsinin önüne geçiyorsun.
Önüne geçmek. Kul hakkına girer. En büyük günahlardan bir tanesi kul hakkı.
Bunları da ne yapacağız? Düşüneceğiz inşallah. Müslüman caminin içinde de, caminin dışında da, trafikte de, iş yerinde de, çarşıda da, pazarda da, okulda da, her yerde. Müslüman olduğu, yaşadığı her yerde ahlaklı olacak, dürüst olacak, kimsenin hakkına tecavüz etmeyecek.
Etmeyecek.
Evet, son olarak bir dersimizi bu açık havada, bu güzel bahar gününde bitirelim. Evet Eliza.
Mesela bazı insanlar da şeytana benzemek için dizlerinin ortasından kesiyorlar.
Evet.
Şey takıyorlar, demirler falan takıyorlar dizlerine.
Onlar işte o tarz dedik ya, dövme yaptırmak, tato mu diyorlar onlara? Tato da, toto da, lato da hepsi nedir? <laughs> Yasak.
Tatua.
Yasaktır yani. İyi bir şey değildir.
Hocam mesela neden gördün hocam?
İnsanlıktan çıkarıyor bunlar. Bunlar bizim yaratılışımıza uygun değil. İnşallah Müslüman gençler olarak, çocuklar olarak bizler Almanya'da da yaşasak, nerede yaşarsak yaşayalım bunlara dikkat edeceğiz. Sorusu ve katkısı olan söylesin, dersimizi bitireceğiz. Evet.
Hocam Eliza'nın dediği gibi bazı erkekler bazen küpe takıyor.
Hayırlı piercing.
Ha, küpe takmak.
Bir de
Erkeklerin küpe takması da uygun değil. Yani bazen yapılıyor da uygun değil. Çünkü bizim örfümüzde, adetimizde, geleneğimizde değil mi? Ne vardır? Kadınlar küpe takarlar. Yani bir kadın nasıl ki bıyık koyabilir mi?
Yapamazsa? Hayır.
Mesela sakal koyabilir mi?
Hayır.
hayır.
Ektirebilir, imkanı var ama olur mu? Yakışır mı? Yakışmaz.
Yakış.
Konuşurken birbirimize saygılı davranacağız, değil mi? Camiye giriyorsak bile önce kardeşimizin, arkadaşımıza sen gir. Sen ön safa daha layıksın ey kardeşim, arkadaşım diye hep diğerlerini bizim önümüze geçirmemiz, ona yer vermemiz, büyük olsun bizden küçük olsun önemli değil. Müslüman kardeş olarak herkesi ne yapacak? Saygı gösterecekse o zaman ne yapmış? İki sevap almış olur. Da böyle Allah'ın hoşuna gitmiş olur. Peygamberimizin hoşuna gitmiş olur bunlar. Evet, şimdi bu daha geniş bir konu. Fakat bugünkü dersimizi nasıl bitiriyor camide? Tekbir ve salavatla bitiriyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Şimdi de Peygamberimize saygımızı ifade için salatu selam getiriyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Açık havada bir bahar ayında elhamdülillah camimizin böyle yerinde güzel bir ders işledik, değil mi? Evet, hoşunuza gitti. Ara sıra böyle dışarıda da yapalım mı ders?
Evet.
İstiyorsunuz değil mi? İnşallah açık hava dersleri de böyle devam etsin. Evet.